Hilmi'ye rapini yapsana teşekkür olarak.
<clears throat> Sözlerinde değil gözlerinde yalan. Seninle geçirdiğim her dakika ziyan. Aşkımsın benimsin falan filan s**tir lan. Zemin kat teker patlak bıçak parlak kafam çatlak herkes yavşak. Bu hayat bana hep zehirli zambak. Ulan tek ilacımdı gülüşüm seni. Şimdi elimde bir şey konyak ve de çakmak. Kaç bakalım ateş kusuyor önündeki manyak. A kredi. Patlasın 36 kalibre. Seni bakma bana öyle seni seviyorum diye. Bu sözlerim ki yerleri çatladan sana en büyük hediye. Namus patlamış gerek. Fosilleşmiş jet hadi git bu binayı terk et ve artık fark et. Ruhun küf tutmuş kokun kıyamet. Reçeten belli. Tek bir mermi sonra.
Acıyor mu?
Sen hayal et.
Yani şahsen ben fazla küfürlü oldum ama...
Evet, birazcık küfürlü.
Ali senin içinde bir romancı, bir sanatçı varmış ya. Sana söylemişim değil mi Ela?